Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Elazığ'ın da sevilen bir yemeği olan yoğurtlu köfte tarifi vereceğim. Malzemelerimiz üç yüz gram bulgur, iki yüz gram un ve bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Bir tane yumurta daha sonra kullanacağız. Bulgurumuzu tepsimize alalım ve e, bulgur koyduğumuz kaseyle bir kase kaynar su ilave edip karıştırıp tepsimizin ağzını kapatıp on beş dakika bekletelim. Bulgurun açılmasını bekleyelim. Unumuzu ilave edelim. Ve bir tatlı kaşığı tuzumuzu da koyup iyice, e, bulgurla unun karışması için, e, elimizde ovarak bulgurla unu karıştıralım. İçerisinde hiç topak kalmamasına dikkat edelim. Bu köftenin daha çabuk yoğrulup tutmasını sağlayacaktır. Bir yumurta ekleyelim. Bir su bardağı kadar su koyup kontrollü olarak koyalım. Yoğurmaya başlayalım. yedi sekiz dakika yoğurmamız yeterli olacaktır. Suyla toparlayalım. Köftelerimizi dökmeye başlayalım. Yanımıza bir kase su alıp elimizi suya batırarak köftelerimizi dökmeye başlayalım. Daha sonra ben, e, köfteleri avuç içimde yuvarladım tekrar. Daha düzgün olsunlar diye.
Ocağımızın altını yakalım ve tenceremizi koyalım. Üzerine kaynamış olan suyumuzu ilave edelim. Bir tatlı kaşığı kadar tuz atalım. Ve köfteleri içerisine, suyun içerisine dökelim. Bir on dakika kadar kaynatalım köftelerimizi. Ve yoğurdumuzu hazırlayalım. Yoğurdumuz için iki diş sarımsak doğrayalım. Sarımsağa biraz tuz ilave edelim. Ve yoğurda ilave edip iyice yoğurdumuzu çırpalım. Tereyağımızı tavada eritelim üzeri için ve yoğurdun içerisine bir çay bardağı kadar sıcak olan köftenin suyundan çırparak ilave edelim. Yoğurdumuzu köftenin üzerine verelim. Üzerine kızgın tereyağını da dökelim. Ben üzerine e, taze sarımsak, dereotu ve kuru nane serpiştirdim. Siz dilerseniz pul biber veya sosunu salçalı olarak da yapabilirsiniz. Herkese afiyet olsun. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.